Merhaba arkadaşlar. Kısmi diferansiyel denklemlerle ilgili bir örnek çözeceğiz. Örneğimiz x çarpı p eksi y çarpı q eşittir z. Buradan p eşittir z'nin x'e göre kısmi türevi, q ise z'nin y'ye göre kısmi türevi. Birinci basamaktan lineer bir diferansiyel, lineer bir kısmi denklem. Bu denklemi çözebilmek için kısi ve eta dediğimiz iki tane dönüşüm yapıyoruz. Kısimiz sabit bir şey. X virgül y eşittir x alıyoruz. Eta'yı da biz kendimiz bulacağız. Öncelikle P ve Q'nun katsayıları dy bölü dx, dy bölü dx eşittir. Q'nun katsayısı eksi y, P'nin katsayısı ne? X. Buradan içler dışlar çarpımı yapayım. X çarpı dy eşittir eksi y çarpı dx. Dy bölü y, her tarafı y'ye bölelim. Her tarafa, daha doğrusu her tarafı x çarpı y'ye bölelim. Daha sonra ifadeyi düzenleyelim. Dx bölü x. Her iki tarafın integral alınırsa ln y eşittir eksi ln x artı ln c. İntegral sabit olarak c al, ln c aldım. Bunun sebebini şimdi açıklayacağım. Ln x'i bu tarafa eksi ln x'i sol tarafa attığım zaman ln x artı ln y eşittir ln c. C ifadesini bulurum. Logaritmada neydi? İfade toplam şeklinde çarpımdır. X çarpı y eşittir ln c. X çarpı y buradan c eşit gelir. Yani ben buradan kimi buldum? Aslında x çarpı y. Yapacağım dönüşümde kısinin ifadesini, pardon, eta'nın ifadesini x çarpı y olarak buldum. Şimdi yapacağımız temel dönüşüm için bir branş diyagramı çizelim. Aklımızdan daha kolay kalabilmesi için. En tepede kim var bizim ifademizde? Hatta şunu ayrı şey olsun diye farklı bir renkte çizelim. Z, Z, Z kısi, Z eta. Z eta. X'e bağlı, Y'ye bağlı. X'e bağlı, Y'ye bağlı. Şöyle Z'nin X'e göre türevi. Z'nin yolu takip edelim. Şöyle koyu bir renk yeşil aldığımızda. Z kime bağlı? Z kısıya. Kısı kime bağlı? X'e bağlı. Z'nin kısıya göre kısının X'e göre türevi artı. Z'nin şurada Z eta'ya. Eta da X'e bağlı. Z'nin eta'ya bağlı türevi. Eta'nın X'e bağlı. X'e göre türevi. Z'nin Y'ye göre türevine bakalım. Z eta'ya bağlı. Eta da Y'ye bağlı. Yani şu yol.
Z'nin eta'ya ksi'ye göre türevi çarpı ksi'nin y'ye göre türevi artı z'nin eta'ya z eta'ya bağlı, eta da y'ye bağlı. Şöyle. Z'nin eta'ya, eta'nın da y'ye göre türevi. Bu ifadeleri doğrudan yerine yazalım. Z ksi. Z ksimiz şuraya hemen yukarıda gözükmedi. Z yukarıda gözükmediği için yazalım hemen. Ksimiz x virgül y eşittir x'ti. Eta'mızı burada bulmuştuk. X çarpı y. Z ksi çarpı ksinin x'e göre türevi 1. X'in türevi. Z eta. Eta'nın x'e göre türevi. X'e göre türevi y. Y. X değişken, y sabit olduğu için eşittir. Ksinin Z ksinin y'ye göre türevi. Y'miz var mı? Yok burada. 0 artı Z eta. Eta'nın y'ye göre türevi. Eta'nın y'ye göre türevi x. Bu ifade başta söylediğim gibi bu P'ye eşitti. Bu da Q'ye eşitti. Yani aslında şu ifadeyi burada yazsam daha mantıklı. P, bu ifade de Q. Bu ifadeleri götürüp ilk denklemde yerine yazalım. İlk denklemimiz neydi? İlk denklemimiz x çarpı p eksi y çarpı q eşittir z idi. Bu ifadede yerine yazalım. X çarpı p'miz neydi? Z kısa da şöyle paranteze alayım. Z kısı artı z eta çarpı y eksi y çarpı parantez aç q'muz neydi? Şu zaten sıfırdır, gitti. X çarpı z eta eşittir z. Dağıtalım. X çarpı z kısı artı x çarpı y z eta x y z eta eşittir z. Şu ifade şu ifade aynı. Bir artı bir eksi. Buradan ifadeyi düzenleyelim. X'imiz neydi? X'imiz kısıydı. Kısı çarpı z kısı eşittir z. Burada da bir diferansiyel denklem. Yani normal adi diferansiyel denklem bilgimizi kullanarak bu denklemi çözelim. Her iki şöyle yapalım. Birinci mertebeden adi diferansiyel denklem veya değişkenlerine ayrılabilir türden de çözebiliriz. Homojen. Adi birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemin homojen kısmı. Z'yi bu tarafa attığımızda Z kısı çarpı z kısı eksi z eşittir 0. Her tarafı kısıya bölersem z kısı eksi z bölü kısı eşittir 0. Buradan dy bölü dx adi lineer diferansiyel denklemi hatırladım. Px çarpı y eşittir qx'ti.
Dy bölü dx'e kısi z'nin yani şu dz bölü d kısi gelmiş. Eksi z bölü kısi eşittir 0. Yani qx burada 0. Mesela şu denkleme çok benziyor. Px dedim, yani px dediğimizde burada eksi 1 bölü z kısi gelmiş. Bunun mü dediğimiz yani integral çarpanı e üzeri integral px dx şeklinde bulunuyordu. Aynı şeyi de burada yapalım. X yani mü kısi eşittir e üzeri eksi 1 bölü kısi d kısi. E üzeri eksi ln kısi. Eksi içeriye götürdüğümde e üzeri ln kısi üzeri eksi 1. Ln eksi atımı eksi 1 bölü kısi, pardon 1 bölü kısi. Eşitliğin her iki tarafını 1 bölü kısi ile çarparsam ifadenin tam diferansiyel olacak. Kısi çarpı z kısi eksi z, pardon 1 bölü kısi ile çarpacağım. Eşitliğin her iki tarafını 1 bölü kısi ile çarparsam ifade tam diferansiyel haline gelecek. Z kısi bölü kısi eksi z bölü kısinin karesi eşittir 0. Bu ifade aslında şu. Z bölü kısinin türevi. Kime göre? Del z bölü del kısıya göre. Türevi. Şu kısmı türevi yanlış göstermeyelim. Buradan her iki tarafın kısıya göre integralini alırsam z bölü kısı eşittir. Burada c yerine biz kısıya göre aldık ya, bizim diğer şeyimiz neydi? Eta'ydı. Yani sabit olarak düşündüğümüz fonksiyon eta. Ondan dolayı buraya bir eta yazıyoruz. Yani c integrant sabiti yerine buraya bir eta ifadesini yazıyorum. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. Z eşittir kısı çarpı eta. Hepsini x ve y tipinden yazıyorum. Kısı deyince x'ti. Bir de bu eta'nın bir fonksiyonu şeklinde yazmamız gerekiyordu. Şunu etasına bu f eta şeklinde yazalım. Çünkü onun bir fonksiyonu da olabilir. F eta z eşittir x çarpı f eta'mız neydi? X çarpı y eşittir şeklinde bulunur.